iCrypex bu arkadaşımız bir kripto para şirketi var. Sosyal medyada özellikle belli muhalif ekiplere sponsor oluyor. Fatih Altaylı'nın ve bu Onlar T V, Halk T V'nin içerisindeki elemanlarla beraber bunlara sponsor olmuş. Deli paralar akıtıyor buralara. Fatih Altaylı adamı canlı yayına konuk alıyor, sponsorlar yıkılıyor ortalık. Bu adam bir uyuşturucu trafiğinin içerisine giriyor ve bir tane sevgilisi var. O sevgilisiyle beraber uyuşturucu alıyorlar ve ardından o sevgilisi komaya giriyor, entübe ediliyor ve sonrasında da herhalde hayatını kaybetti. Kadın hakları dernekleri nerede? Niye sokaklara dökülmediler? Feminist dernekler nerede? O muhalif medyada niye sabah akşam bunun haberi yapılmadı? En ağır cezayı alması için niye bir kamuoyu oluşturulmadı? Çünkü muhalif bu adam. Bütün muhalif kanat, üç maymun, görmüyor, konuşmuyor, duymuyor. Hop bitti. Onlar T V'deki de mesela o hanımefendi videoyla beraber bir açıklama yapmış. E diyor ki yani evet diyor biz Onlar T V'ye geldik ve Onlar T V'de ya bize sponsor falan olmadı ya. iCrypex'i ilk sponsor aldığınız zaman ne diyordun orada?
Sponsorumuza ve bundan sonra olası bir sponsorumuza karşı hileli hurdalı bir iş olursa, canınızı sıkan bir iş olursa, bir haber olursa, sizi de sıkıntıya sokacak bir haber olursa ilk bu masadan duyacağınız konusunda hiçbir endişeniz olmasın.
Niye konuşmuyorsunuz lan? Size sponsor olan kişi uyuşturucu müptelası, kara para aklamadan dolayı şu anda devlet ensesine binmiş ve bir genç kadının ölümüne vesile olmuş. Yayınlarınızda inciğine, boncuğuna, mahkeme tutanaklarına, ifadelere yer versenize. Hadi konuş. Yok. Tabii parayı kim veriyorsa onun düdüğüne üflüyorsunuz.